Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Bugün kümemizi saldık. Bir uçumla başlayalım inşallah. Bakalım neler olacak. İşlerinde baska var, posta var. Bir de Bursa'mız var. İki tane Bursa'mız var arkadaşlar. Onun dışında başka bir kuşumuz yok. Bir haftada çıkmamasına rağmen iyi uçuyorlar. Biz sadece bu hafta bir gün saldım. <clears throat> Onun dışında salmadım arkadaşlar. Bursalar ayrıldı İşlerinden. Gel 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 gel. Çikolata da salak salak uçuyor ya. Korkuyorum sağa sola bakacak diye. Kümese bile zor giriyor. Kümesini değiştirdim ama böyle de kıl. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop biri daldı mı yapışıyorlar hemen şakır şakır. <clears throat> Gel gel gel. Bayağı bir dağıldılar. Yorulan geliği. Gel gel gel. <clears throat> Pıs, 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 pıs. Gel gel gel. Hemen hemen baskalar indi arkadaşlar. Postalar kaldı. Ağızlarını da açmışlar. <clears throat> Pıs, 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 pıs. Gel gel gel. Gel gel gel. <clears throat> Kalanlar postalarımız. Gel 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 gel. Malzemelerimizi çıkardık arkadaşlar. Kümes malzemelerimizi. Bunlar <clears throat> saç. Ondan sonra membran. Malzemelerimiz hazır. Yavaş yavaş kümese başlayacağız Allah'ın izniyle de. Ufak tefek işlerimiz vardı. Onları hallettik.
Aşağıda civcivhanemiz vardı. Onu söktük. Bu hafta boşalttım. Buraya bu hafta başlayacaktım. Başlayamadım. Bakalım ufak ufak yapacağız inşallah. Uçan kuşlarımız da havada. Hop, iki tanesi. Bir tane indi. Bir tane daha indi. Bir posta daha. Gel gel gel. <clears throat> Gel gel. <clears throat> Çikolata yumurtlayacak, o yüzden hafta hafta uçuyor. <clears throat> Her daim hazır bunlar. Hazır kıta. Postanın ağzına bak. <clears throat> Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bili bili bili. Gel gel. <clears throat> Gel gel gel. Arkadaşlar kuşlarımızı indirdik. Akşam yemlemesini de yaptık. İzleyen, izlemeyen tüm kardeşlerimize buraya kadar çok teşekkür ederim. Bir beğeninizi eksik etmeyin. Boş da olsa yorum yazın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar inşallah.